Günlük yorgunluklardan uzaklaşmak için masaj çok önemli değerli seyircilerimiz. Şimdi bir salona götürüyoruz sizleri.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Kayısının cenneti Malatya'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Almina Güzellik ve Masaj Salonu'ndan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Gül Baykuş hanımefendi bulunmakta. Yaklaşık beş yıldır bu sektörde başarılı hizmetleriyle şu an bölgede sektöre yön veren ciddi bir işletmecilik yapmaktalar. Bakalım bu harikulade işletme, verdikleri hizmetler ve sektöre olan katkılarıyla ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Gül Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Öncelikle bu yoğunluğun içerisinde bizlere zaman ayırdınız ve değerli bilgilerinizi paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ederiz. Şimdi biliyorum yaklaşık beş yıldır bu sektördesiniz. Başarılı hizmetlerinizle de şu an Malatya'da bu sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet.
Ben burada verilen hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve kullandığınız ürünlerle ilgili detay bilgilerin tamamını alacağım.
Evet.
Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Sayın Gül Baykuş kimdir? Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Beş yıl oldu bu sektöre gireli. İki yıldır Malatya'dayım. Ee,
Aslen Adanalısınız ve üç yılda Adana'da bu sektör, pardon İstanbul'da bu sektörde hizmetler verdikten sonra büyük şehrin bilgisi, birikimi, tecrübesiyle Adana'dan özellikle İstanbul, İstanbul'dan da Malatya'ya gelerek bugün Malatyalıların özellikle şanslı işletmelerinden birisiniz.
Adanalıyım, evet. İstanbul'da. Evet. Tamam. Evet.
Ve Malatyalılar için de şanslı olabilecekleri bir hizmet vermektesiniz. Size gelen konuklarınız, misafirleriniz, iş adamları, özellikle bölgede çalışan memurlar ve sizi tercih eden misafirleriniz çok sayıda.
Evet. Evet.
Nerelerden gelmekte bölge olarak baktığınızda?
Malatya etrafından, çevresinden.
Sadece Malatya ile sınırlı değil, çevre il ve ilçelerden de misafirleriniz geliyor.
Çevre ilçelerden de. Evet. Evet.
Ben özellikle sizi tercih etme sebeplerine biraz değinmek istiyorum. Evet, bu sektörde son derece başarılı hizmetlerinizle şu an en iyilerden birisiniz. Ama yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden birçok işletme de var biliyorsunuz.
Evet.
Özellikle müşterilerin Almina'yı tercih etme sebebi size göre nedir efendim?
Düzgün hizmet verdiğimiz için.
Kaliteli, dürüst, profesyonel kadroyla hizmet veriyorsunuz.
Kaliteli. Evet. Evet.
Ve hemen kadroya dönmek istiyorum. Kaç kişilik uzman bir ekiple çalışmaktasınız?
Dört kişiyiz.
Dört sizin haricinizde profesyonel, uzun yıllar bu sektöre hizmet veren beş kişilik uzman bir ekip olarak hizmet veriyorsunuz.
Beş. Benimle beraber beş. Evet. Tabii ki. Evet.
Şimdi burada verilen hizmeti bir açalım. Çünkü birçok salonda özellikle masaj ve e, rahatlatan özellikle masajlarla hizmet verilmekte ama bu masajların türleri var, nevileri var.
Evet.
Siz klasik bir masajla hizmet veriyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Evet.
Klasik el yordamıyla yapılan bir masaj.
Klasik el masajı.
Ve bu da günün yorgunluğunu aldığı gibi stresimizi, negatif enerjimizi tamamen özellikle bedenimizden atıp güne biraz daha zinde başlamak ya da günün yorgunluğunu atıp daha huzurlu bir ortamda dinlenebilmek imkanı sunmakta.
Evet. Evet.
Erkek ve bayan zannediyorum hizmet verebiliyorsunuz.
Evet. Erkek ve bayana hizmet veriyoruz. Aynı gün içerisinde de verebiliyoruz ama Gelen misafirlerimizi kesinlikle birbirleriyle karşılaştırmamaya çok özen gösteriyoruz.
Efendim bizlere ayırdığınız zaman için sizlere tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun diyoruz. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Malatya'dan ve sektörünün en iyisi Almina Güzellik ve Masaj Salonu'ndan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz efendim.